Kararlarımızı neye göre veriyoruz? Duygu mu ağır basıyor, mantık mı? Şimdi sinir bilim uzmanımız Doktor Kerem Dündar ile beynimizin derinliklerine bir yolculuk yapıyoruz. Kerem, yine başladık beyin konuşmaya. Bu haftada kararlarımızı nasıl alıyoruz ben merak ediyorum gerçekten. Ne kadarı duygusal, ne kadarı mantıksal, neye göre kararlarımızı veriyoruz senden biraz dinleyelim.
Evet, yani çok keyifli aslında beyin ilişkilerinin en önemli konularından biri. Özellikle nöroekonomi alanı. Bu alanda bir psikolog da var. Daniel Kahneman, hatta kitabı da hep yanımda gezer.
Hmm.
Onun aldığı Nobel'in anlamı bu aslına bakarsan. İnsanlar nasıl karar alıyor? Biz hep şöyle değerlendirmişiz. İnsanoğlu çok rasyonel karar alır. Yani hani hayvanlardan farklı olarak. Çünkü hayvanlar dürtüsel kararlar alıyor. Genelde onların sürücü devresi hayatta kalmak.
Hı hı.
Yani hayatta kalmak için karar alıyorlar. Hayatta kalmalarını ikame etmek için de ne ihtiyaçları varsa, işte korunma refleksleri var, işte bir, bir karınlarını doyurmaları gerekiyor, üremeleri gerekiyor. Genelde karar mekanizmalarını bu temel dürtüleri oluşturuyor. İnsanın bundan farklı bir canlı olduğu varsayıldı hep. Yani, yani alameti harikası insanın bu gibi.
Hı.
Hani sanki çok mantıklı kararlar alıyor gibi. Ama tarih de bize gösteriyor ki öyle çok da akıllı mantıklı bir kitle değiliz total baktığınızda. İçimizde çok akıllı mantıklı insanlar olabilir. Sonra akıllı mantıklı insanların detayına bakıldığında aslında onların da hayatının tamamında çok akıllı mantıklı davranmadığı, hani karar alma hususunda hayatının büyükçe bir kısmını duygularıyla yönettiğine e, ihtimal verilmiş ve araştırmalar o yöne doğru gitmiş.
Neden böyle işliyoruz? Yani beynimizin mekanik yapısal gereği mi bir, bir tarafı bu şekilde çalışıyor, yoksa gerçekten duygularımız mı bizi manipüle ediyor?
Ya şimdi karar alma öyle bir şey ki, şimdi mesela neden karar alıyoruz? Aksiyona geçmek için, değil mi? Bunun bir gerekçesi var. Yani ben durup dururken karar alıyor gibi durmuyorum ama hayat zaten bana sürekli soru soruyor.
Hı hı. Hı.
Mesela yürüyeceğim mi, duracaksın mı? Uyanacaksın mı, uyumayacak mı? Uyuyacak mısın? İşte yemek yiyeceğim mi, yemeyeceğim mi? Şimdi mi yiyeceksin, sonra mı yiyeceksin gibi. Şu an yaşadığımız klasik hayat düşünsenize.
Evet.
İşte ben buna iki türlü yanıt verebilirim. Bir, bende şöyle bir sistem var. Benim bunu yapmayı canım istiyor ya da canım istemiyor.
Hı.
Bak çok temel. Ve bunun her zaman mantıksal bir gerekçesi olması gerekmiyor.
Hı hı.
Biz buna duygu kısmı diyoruz. Duygu diyelim biz buna. İnsanlar da bunu böyle anlasınlar.
Hı.
Ben bunu sevdim, bunu sevmedim. Bir de ben bunu sevsem de sevmesem de şu anki veriler, şu an değerlendirdiğim durum bana Bunu sevmesem de yapmam gerektiğini, sevsem de yapmamam gerektiğini söylüyor gibi ikinci bir mekanizma var.
Hı hı.
Yani hepinizin kendi içinde yaşadığı çelişkidir bu. İşte bazen duygularımızla hareket etme arzumuz oluşur ya da duygularımız yüzünden hareket edemeyiz. Bu hepimizin içinde otomatik var. Zaten hayvanlarla paylaştığımız kısım bu. Beyinde limbik sistem diyor. Şu anda bizim beynimizde <laughs> içini açsam tam ortasındaki bölüm. Hayvanlarla paylaştığımız temel sürücü kısım. Bir de bu dışındaki korteks, kabuk, orada oluşturduğumuz bir zihin var.
Hmm.
Verileri değerlendiriyorum ben etraftan gelen ve diyorum ki ben böyle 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 karar almalıyım. Çünkü mantıksal olarak bu böyle. Peki benim mantığımı ne oluşturuyor?
Hmm.
Bir kendi deneyimlerim, bir de bugüne kadar insanlığın deneyimlediği şeyler.
Hmm.
Yani bugüne kadar birikmiş kültürümüz. O yüzden bizi insan yapan şey, hayatın içerisinde biz duygular ve dürtülerle geliyoruz tıpkı hayvanlar gibi. İnsan olmamız için bir karar alırken o verileri değerlendirecek kadar bir akla sahip olmamız lazım. Bu çocukken çok yok. Yavaş yavaş gelişiyor. O yüzden de mesela biz çocukların bir suç işlemesinde belli bir yaşa kadar ebeveynini sorumlu tutuyoruz.
Hı hı.
Bir pedagoğa ebeveyn çocuğunu götürdüğünde bu bunu yapamıyor diye diyoruz ki senin yüzünden yapamıyor. Çünkü çocuklarda henüz o karar alma mekanizması beyinde frontal lob dediğimiz yer henüz gelişmemiş oluyor.
Gelişmiyor. Hmm.
Daha çok limbik sistem dediğimiz kısmın etkisi altında. Ama peki Kerem, ben akıllandım, akıllandım, akıllandım.
Aslında akıllandıkça duygularımızı yönetme kapasitemiz de artıyor mu yoksa bir değişme olmuyor mu?
Bravo. Bana hep şöyle geliyor insanlar. Hep öyle yani. Dünyanın her yerinden. Biz akıllıyız. Çok akıllıyız ama niye Kerem hala böyle duygusal davranıyoruz?
Hmm.
Bir kere bir insan ne kadar zekiyse duyguları da o kadar güçlü oluyor arkadaşlar.
Hmm. O çok güzel.
Anladın mı? Ben hep şey diyorum, aptal insanda fantezi olmaz. Yani böyle değerlendirin konuyu. Duyguların o gücünü kontrol etmek için de daha iyi bir kontrol becerisi, daha çok deneyim, daha çok o deneyimlerden öğrenme, daha çok yapılmışlardan, başkalarının deneyiminden öğrenme.
Hmm.
Yani iyi bir eğitim gerekiyor.
Hı hı.
Bu birincisi. Ama ne kadar olursa olsun hala hepimiz bir gelişim yolculuğunda olduğumuz için duygular orada duruyor. Peki doğa neden böyle bir şeyi, duyguları orada dursun diye bırakmış? Çünkü bu da beynimizin fiziksel yapısıyla alakalı. Herkesin içine bir su serpeyim son olarak.
Hı hı.
İnsan duyguları aklına göre çok daha hızlı devreye giriyor. Mesela benim üzerime bir şey koşuyor. Ya bu ne acaba? Ben şimdi koşan bir sürü şey biliyorum falan derken üstümden geçebilir. O yüzden beyin hep ve her zaman o otomatik devreleri koruyor ki bir an olsun siz aklınızı kullanamayacak kadar O esnada ayık olmayabilirsiniz diyelim.
Hı. Hı hı. Hmm.
Ya da aynı şekilde aklınızı kullanmak süreci geciktireceği için zarar görebilirsiniz. O yüzden duygularımız hep oralarda bir yerde bizi kontrol ediyor. Bunu şey gibi değerlendirin. Ben ne yaparsam yapayım, ağzımı kapatayım, beş dakika sonra ben o elimi hani na, çırpınarak da olsa çektirtirim. Yok ya ben işte akıllı bir karar verdim, ağzımı kapatıyorum diyemem.
Hı hı.
Beyniniz size bile güvenmez bir yerden sonra.
Hmm.
İçeride buna da otonom sinir sistemi, aslında duygunun da altındaki sinir sistemi denir. O yüzden biz yaşadığımız şeyleri aklımızda değerlendirecek kadar vaktimiz varsa, biz aklımızı kullanacak kadar sakinsek aklımızda. Ama o kadar vakit yoksa hemen otomatik mekanizmalarla önce kendimi koruyayım, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Hayatta kalayım, sonra gene aklımla değerlendiririm diye bir ikili sisteme sahibiz. Ama maalesef hayat bizi bazen o ikili sistemde doğru yerde doğru şeyi yapmamıza engel olacak şekilde manipüle ediyor.
Hmm.
Bazen de endüstriler manipüle ediyor. Yani mesela pazarlama dünyası bizim hep otomatik reflekslerimizle satın alma davranışı oluşturmaya çalışıyor. Bizi ne yapıyor? Tahrik ediyor. Ben normalde karnım tok, canım istemiyor ama bir tane görüyorum, bir tane daha reklamını görüyorum, bir tane daha reklamını görüyorum.
Hı hı.
Acıktın mı, susadın mı sürekli olarak tahrik oluyorum ve bir yerden sonra nasıl aldığımı fark etmeden alışveriş yapmaya başlıyorum. Yani her zaman da akıllı davranamıyorum. Bunu doğa biz e, aklımızı kullanacak kadar vaktimiz olmazsa hayatta kalalım diye yapmış. Ama maalesef şu an biz onu bazen suistimal ederek aklımızı kullanmadığımız bambaşka bir hayatı yaşamak zorunluluğuna çevirebiliyoruz.
Hmm. Çok teşekkürler Kerem. Yine harika bilgiler verdin.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.